Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere kahvaltılarınızda yiyebileceğiniz ev yapımı çikolata tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun çikolata yapımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ev yapımı çikolatamız için şöyle derince bir kap kullanalım. Şimdi içerisine gördüğünüz gibi 200 milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı sütümü döküyorum. Ve aynı su bardağıyla bir su bardağı da ayçiçek yağımı döküyorum. Şöyle bir orta boy çay bardağı pudra şekerim var. Onu da içerisine döküyorum. Yapımı çok çok pratik arkadaşlar. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Kendiniz çikolatanızı evde yapabilirsiniz. Kahvaltılarda çocuklarınıza, sevdiklerinize güzelce yedirebilirsiniz. Ve orta boy çay bardağıyla yarım çay bardağı da damla çikolata döküyorum içerisine. Ve yarım çay bardağı da kavrulmuş fındığım var. Şöyle göstereyim. Beyaz fındık. Şöyle onu da içerisine döküyorum. Burada da 3 yemek kaşığı kakaom var. Kakaomu da içerisine döküyorum. Şimdi bu malzemeleri blenderdan iyice pürüzsüz olana dek güzelce çekeceğim. Evet arkadaşlar, ev yapımı sürülebilen çikolatamı güzelce katılaşana dek blenderdan çektim. Şimdi sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Şöyle öncelikle fişimizi çekelim. Arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki artık hazır almayacaksınız. Şöyle hemen sıyırayım. Şöyle tabağın içerisine alayım. Ve kabımı yanıma alıyorum. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum kıvamını. Arkadaşlar bakar mısınız kıvamına? Lezzeti o kadar güzel ki şöyle döküyorum. Evet, güzelce kabıma döktüm. Arkadaşlar gerçekten de yapımı çok pratik. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında böyle 1-2 saat dinlendikten sonra daha da güzel kıvam alacak ve kahvaltıda afiyetle yiyeceğiz. Sizler de mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi yapımı çok çok pratikti. Yani 10 dakikanızı bile almayacaktır. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.